Hepimiz doğruca o diğer tarafa gidiyorduk.
Dayının yolladığı sen misin?
Kendisi yok mu?
Dayıya felç inmiş. Belden aşağısı nanay. Değil mi canım?
Dayıyı bilirsiniz. Açıkta konuşmayı sever o. Böyle gürültülü yerlere çok inmez.
Yo, inerdi, inerdi. Gürültü zaten o inerken arkasından gelirdi.
Cemil Bey mi?
Nereden bildin?
Dayı sizden çok sık bahseder. Az barbut atmadık diye. Ama oradan çıkarmadım. İlk lafı kim atıyorsa o kemiktir dedi. Abiler kendilerini tanıtmazsa diye sıraladı. Hiç konuşmayan Necmi abimdir dedi. Çok emeği geçmiştir. Sağlığına duacıyız dedi. Paltosunu hiç çıkarmayan Erbil kardeşimdir. Zamanında çok arkamızı kollamışlığı vardır. Hala çifte mi sıkıyor bir sor dedi. Kardeşlerimin hepsinin gözlerinden öperim dedi.
Bize ne dedi?
Sana hocam bir şey demedi. De ben tanıdım seni. Küçük Ali, Fatih'ten.
Nereden anladın?
Oturduğunda ayaklar yere değmiyor da ondan.
Ne diyorsun lan sen?
Hop. Kardeş, Karaeski'den de eski bir ben varım burada. O yüzden izninizle arkadaşlar, sözü ben alayım.
Ramiz'in yeri bu masada değişir mi? Değişmez. Eldekileri bırakıp gidince ben dedim ki bu adam bizden akıllı çıktı. Köşesine çekildi sonunda.
Dayı gong çalmadan köşeye dönmez usta.
Gong çaldı Cemil. Bir sen duymadın sesini. Ama sen de duyacaksın kardeş. İşler değişti.
Nasıl değişti?
Kumarhaneler. Patır patır çektiler elimizin altından.
Ben 50 yıldır bu aleme tutunmuş bir kulum. Ama artık bizlere söz hakkı yok kardeş. Elimizi o işten çektirdiler.
Onlar kim? Çektirenler kim?
Bu Yusuf Eğir aldı rüzgarı arkasına kardeşim. Her 10 yılda bir alır böyle biri rüzgarı arkasına. Uzar gider açık ara.
Yani dayı heveslenmesin hiç. Pastadan pay istiyorsa pasta gitti, pay bitti.
Anladım. Ben pasta yemeye değil de hürmet sunmaya geldim zaten. Benim adım...
Buraya geldiğinde biz ismimizi niye vermedik? He? Dayı iyi bilir. Çünkü bu masa, bakma herkes güleç, herkes kalender. Ama bu masa başka masalara benzemez kardeş. Konuşmaya başlarken dedim ki, Ramiz'in yeri bu masada değişmez. Ama senin yerin küçük Ali'den de küçük. Ramiz'in yeri gibi değil. Yani senin daha bu masada ismin yok. Yani senin bu masada yerin de yok. Karaeski bunları iyi bilir. Yani sen de yerini bil küçük kardeş. Dayıya selam et.
Baş üstüne.
Ters yaptılar.
Bu işler bana yabancı Ali. Ben hapiste uzak durdum bunlardan. Şimdi mi şakıyacağım onların raconunda?
Kestirmeler var.
Konuş.
Böyle gölgede kalacaksın. İyi. Ama bir an önce dayının gölgesinden çıkacaksın.
İyi, bekleriz.
Ne?
Çıkan adamları. Burada bekleyeceğiz.